Evet. Bir tarifini ver bakalım bu işin.
Bak. Bunu suya suyu böyle dengesinde tutuyoruz.
Evet.
Parlak iksir de böyle dökülüyor.
Şimdi neydi bunun adı neydi pardon?
Parlak iksir.
Parlak iksir öyle mi?
Evet ama bu yağ kapla yapılıyor.
Yağ kabıyla yapılıyor. Evet.
Bir de bu parlak iksir bu dereye koyuyorsunuz. Bir de suda böyle oluyor.
Evet. Peki bunu içince ne oluyoruz?
Parlıyoruz.
Allah Allah. İçince hepimiz, her tarafımız parlıyor mu peki?
Evet ama e, sabahları e, dışarıda parlamalar gidiyor.
Hmm. Sabahları parlamalar gidiyor. Sadece akşamları mı işe yarıyor?
Evet.
Peki siz kullandınız mı?
Kullandık ama çok iyiymiş.
Tavsiye eder misiniz?
Evet.
Peki. Teşekkürler. Hadi yapın bir parlak iksir de içelim.
Dur, dur. Ben bunu çıkartayım.
Çıkarttık parlak iksiri. Suyundan.
Anne biz parlak iksir yapıyoruz.
Tamam, nereye koyayım?